Evet, başla başla.
Merhabalar arkadaşlar. Yasmin'le Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Uzun, çok uzun bir süreden sonra, 3 aylık bir uzun süreden sonra arkadaşlar yemek videolarımıza devam ediyoruz sizlerle. Bugün 49. yemek vlogda mı kalmıştık oğlum en son?
Ha, ben hiç hatırlamıyorum.
49'da kaldık herhalde. Ya 50.'yi çekeceğiz arkadaşlar ya 49. Biz 3 aylık bu dönemde çok iyiyiz. Sizler nasılsınız? Sizlerle buluşamadık. Eşimi yolcu ettikten sonra artık çekimlerime devam ediyorum arkadaşlar. Bugünkü yemek vlogda sevgili dostlarım patates köfte çekmemiştik. Bugün patates köfte çekimiyle başlıyoruz videolarımıza. Başlangıç böyle olacak. Patatesi ben haşladım.
Ne Barış?
Işığı yaktın mı?
Yaktım.
Bir de çek.
<laughs> Tamam, o ışığı kapat hadi.
Merhaba, merhaba dostlarım de.
Merhaba dostlarım.
<laughs> Ben çok iyiyim de.
Ben çok iyiyim.
Tamam anneciğim.
Hadi başlayalım.
<laughs> Arkadaşlar şimdi patates köftesini hep size böyle kızartırken falan göstermiştim ama hiç bunun iç harcının çekimini gösteremedim arkadaşlar. Biraz şeyler mi kalmış? Onları ben rendelerken alırım. Soyarken patateslerimde biraz şeyler kalmış. Onları alırız oğlum. Sevgili dostlar böyle. Arkadaşlar hiç sormayın. Kursa başlayacaktım. Bir aksilik oldu.
Sen yemeğe başla.
Kayıtlar doldu dedi hoca ve ben kursa başlayamadım. Çok üzüldüm arkadaşlar, biliyor musunuz? Ne güzel kursuma gidecektim. Çok üzüldüm. Neyse artık. Kısmet başka bir zaman. Böyle rendelemekle
Şeyi çıkar anne istersen.
Öyle mi yapalım oğlum? Hı. Bir dakika arkadaşlar, şu ses yaptı. Ben şunu bir çıkarayım. Artık kısmetimizde yokmuş. Ama ben hoca takip edin dedi. Yasemin Hanım takip edin. Bir dahaki kursa dedi mutlaka takip edin gelin dedi. Hoca beni kayıt edecekti arkadaşlar. Ediyorum ediyorum dedi. HES kodumu da aldım. Her şeyi gönderdim. Maalesef geç kaldık. Böyle oldu. Artık nasip. Belki başka kurslar bulursam onlara gideceğim. Bulamasam da artık bu senenin 2021'in Eylül ayında takip edeceğiz arkadaşlar.
Gerçi <laughs> şey yani kurs açıldı da yasak geliyor.
Ha, gerçi o da doğru oğlum.
Yani çok da şey olmadı aslında.
Belki oğlum o kurs yasaklanacak ha?
Büyük ihtimalle.
Olabilir. Arkadaşlar kısmet artık, ne yapalım? Kısmetimizde yokmuş ama ben bunun peşini bırakmayacağım. Mutlaka bir aşçılık eğitimi sertifikası alacağım. Bunun peşini bırakmayacağım sevgili dostlarım. Nasıl heveslenmiştim biliyor musunuz?
Neyse, bu konuyu kapatalım şimdilik. Biz videolarımızı artık YouTube kanalımda videolarımızla sizlerle beraber olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yemek vloglarıma devam edeceğim. Bolu'da kar yağmadı henüz arkadaşlar. Biz Bolu'da oturuyoruz. Bolu soğuk ama kar yağmadı. Hava durumu
Aslında çok da soğuk değil. Bugün çıktık dışarı.
Evet. İşte anneciğim yani kar Kasım ayının 20'sinden sonra aralığa doğru kar yağar.
Yani ev sıcak olduğu için öyle hissettiriyor.
Yani yılbaşına mutlaka bir kar yağar Bolu'da. Bizden böyle arkadaşlar. Hava soğuk. Kış ayı artık evlere kapandı herkes. Şimdi patatesimizi rendelemekle başlıyorum arkadaşlar.
Tarihi de vereyim, 17 Kasım Salı.
Evet, 17 Kasım Salı günü arkadaşlar. Dün çekim.
En son ne zaman çekmiştik?
Vallahi 3 ay oldu oğlum. Babanın gelmeden.
Ben bir patates yiyeyim şu.
Gerçi babam varken de birkaç kere çekim yapabildim. İşte gezmeydi, tozmaydı. Geç geliyorsun. Ondan sonra evin işi, ben bir türlü fırsat bulamadım çekimlere. Böyle arkadaşlar, bizden böyle. Sizler de görüşmeyeli artık iyisinizdir inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Virüs çoğaldı gene. Bak bugün yasaklar geliyor dedi benim oğlanlar. Değil mi oğlum?
Açıklama yapıldı ya.
Ben iş yapıyordum mutfakta. Çocuklar dışarıdan geldiler, söylediler. Şimdi şöyle lavaboyu ıslatayım anneciğim. Evet, onları sonra yıkarız bulaşıklarımızı. Şurayı da bir gene toparlayayım.
Ben durdurdum.
Evet arkadaşlar, şimdi patatesimizi rendeledik. Bunu da ben karıştırabilir miyim ki Deniz? Karıştırırım herhalde.
Karıştırırsın ya.
Şimdi arkadaşlar patates köftesi veya patates mücveri, aynı kabak mücveri tarzında yapıyoruz. Ha, soğanımı da rendeleyecektim bak, onu unuttum. Neyse onu da rendelerim. Şimdi ben o rendeyi bir yıkasam mı oğlum? Dur bir yıkayayım oğlum. Soğanı da rendelemem gerekiyordu.
O zaman dur. Gerçi neyse, durdurmaya gerek var mı?
Yumurtayı tekrar yıkadım.
Dur Tamam.
Şu rende. Evet, soğanı rendeliyorum şimdi. Bir tane soğan rendeliyoruz. Tuzunu bu sefer biraz azaltacağım oğlum. Tuzunu çok katmışım geçen defada. Tuzlu olmuş. Evet, bunu rendelememe gerek yok. Şöyle atayım onu. Bir diş sarımsak arkadaşlar. Bir diş sarımsağımız var. Şu küçük yeriyle rendeleyeyim onu da.
Evet. Sarımsağımız, bir soğan, bir diş sarımsak.
Patates yapın.
İşte 5-6 tane patates.
Tamam.
Tarifi verecek olursam arkadaşlar.
Patates. Patates köfte yapın.
Tamam Barış.
Şöyle ben rendemi sıyırayım. Soğan çok acı. Hı. Anneciğim ben bir şunu şöyle atayım. Elimi yıkayayım. Hı. Şu havlumu bir alayım oğlum. Havlumu kullanayım elimi kurulamak için. Evet. Şu havlumu şöyle koyayım. Evet. Şimdi bunu katıyorum arkadaşlar. Şu soğanın suyunu katmayayım.
<laughs> Gözlerimiz.
Of. Soğanın suyu kalsın. Hı. Evet. Yumurtamı kırıyorum arkadaşlar. Şimdi 1 kiloya yakın 5-6 tane büyük boy patates. Bir soğan, bir sarımsak arkadaşlar. Anneciğim ben bunu bunda karıştırabilecek miyim onu düşünüyorum. Sevgili dostlar, şöyle mısır unu 3 yemek kaşığı. Normal un katmıyorum arkadaşlar. 4 yemek kaşığı. Bakacağım duruma göre.
Ay yanağımı kaşındırdı ha. Soğanlı şey kokusu.
Öyle mi oğlum?
Kollarımı acıttı diyorsun.
Benim de oğlum elim kesik. Elim nasıl sızlattı soğan. Elimi kestim ya o gün. Hı, yeterli ya.
2 kepçe tuz.
Evet, yani 1 yemek kaşığı kadar karabiber arkadaşlar. Karabiberimiz. Pul biberimiz. Yeşilliği sonra doğrayayım. Ben bunu bir karıştırayım oğlum. Tamam. Evet. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Hamur kıvamına getireceğiz. Ya benim oğlum tabağım dar mı geldi?
Anne patatesi ne yapıyorsun?
Anneciğim patates köftesi yapıyorum işte. Hani yiyoruz ya.
Patatesi ne yapıyorsun?
Köfte.
Karıyor anneciğim. Malzemeleri karıyor.
2 yumurta. Elimle yoğuruyorum arkadaşlar. Yeşilliğini en son doğrayalım. Kaşıkla da karıştırabiliriz yeşilliğini. Şu önemli olan şu malzemeyi bir karıştırmak. Ben bütün bu mısır unu katacağım oğlum. Mısır unu çok güzel kızartıyor. 5 yemek kaşığı arkadaşlar mısır unu. Bu mısır unu çok güzelmiş arkadaşlar. Burada pazardan aldım. Kendi ürünleriymiş. Sapsarı rengi var. Çok güzel.
Şu parçayı aldım ben artık.
At o şey oğlum, at abi ağzına. Tezgahın temiz. Şöyle alttan alttan alayım anneciğim, karıştırmak için. Bakın malzemeyi nasıl yedi arkadaşlar. Malzemeyi yedi. Yani yumurtayı, unu çekti patates. Çocuklar için patates hamburgeri de diyebiliriz arkadaşlar. Büyük büyük yapın böyle. Bir hamburger köftesi, bir bu patates köfteden arasına koyun. Salatalık turşusu, marul. Ondan sonra bir tane yuvarlak dilimlenmiş domates. Ondan sonra bir tane marul koyun. Ketçap mayonez sıkın. Patates kızartana kadar böyle de olur. Çok güzel oluyor. Yeşilimi de doğrayacağım anneciğim. Başlayacağız kızartmaya. Elimi yıkadım. O tezgahımı yeşillikleri doğradıktan sonra sileyim ya da.
Karabiberler falan gözüküyorlar.
Yeşilliklerimizi doğrayalım. Ondan sonra da bu şeyimizi, tezgahımızı toparlayalım. Temizleyelim. Temiz çalışalım arkadaşlar. Beyazını doğramayayım diyorum. Yeşil yerlerini doğrayayım. Ha? Yeşil soğanı.
Hı.
Bıçağımı ne yaptım? Başka bir bıçak alayım ben. Evet. Attım herhalde onu ki lavabonun içine. Şu beyaz yerlerini doğramayacağım anneciğim ben. Ben kabak şeyine doğru. Gerçi onları doğruyorum kabak şey mücverinde ya. Hı. Karabiberler gözüküyor bak.
Hı.
Evet. Elimi tutamıyorum ki bıçağı anneciğim. Sızlıyor o kesilen yer. Baksana zor doğruyorum ya. Yara bantı da yapıştırmak istemedim. Şimdi yoğururken çirkin bir görüntü oluyor. Şimdi arkadaşlar yeşil soğan doğruyoruz. Aynı kabak mücverindeki gibi yeşil soğan, maydanoz, yeşillik güzel oluyor. Şunu atacağım. Zaten kuru soğan da rendesi de var. Yeter bence oğlum.
Hı. <clears throat>
Benim bıçağım mı kesmiyor ya artık? Şimdi maydanozlarımızı doğrayalım. Şöyle bir ben demet yapayım elimde. Fazla doğramama gerek yok oğlum. Yeterli kadar doğrayacağım. Yeşilliği alacağım buradan. Değil mi?
Hı.
Evet. Bu da köy maydanozu. Köylülerden aldım. Baksana. Çok güzel. Yeşil soğanım. Ondan sonra arkadaşlar mısır unum. Maydanozum hep köylülerin köy ürünleri bunlar. Burada. Bolu'da.
Evet. Şu dallar içinde çıkmasın. Heh. Yeterli bence. Biraz daha mı doğrasam ki? Maydanoz neyse birkaç tutam daha doğrayayım şöyle. Sonra ben oradan yeşilliğimi alayım artık. Hı. Tamam. Dur anneciğim, şunları alalım. Şu sofraya götüreyim. Şöyle dursun. Evet arkadaşlar, şimdi bir de yeşilliğiyle karıştıralım. Yeşilliğiyle de bir toparlayalım. Bu patates olunca kabakta böyle bir şey yapamayız arkadaşlar. Kabakta rendelediğimiz için çiğden rendeliyoruz. Patateste haşlıyoruz. Kabakta böyle bir şey yapmıyoruz. Çiğden rendeliyoruz. Direkt malzemeleri katıp kızartıyoruz. Kabak öyle oluyor ama patateste öyle değil. Patateste böyle haşlıyorum ben. Çiğden yapmıyorum. Yoksa güzel olmuyor. Olmuyor. Pişmiyor arkadaşlar.
Şu parçayı aldım ben.
Karıştı herhalde maydanozuyla.
Evet. Şimdi en son kısım değil mi? Kızartma.
Kızartma kaldı zaten. Yavaş yavaş.
Yani aslında en önemli kısım bu malzemeyle şeyi, yani iç harcı ve yoğrulma şeyi.
Evet. Evet anneciğim, ben elimi hiç yıkamayayım şimdi burada.
Ha.
Ocağımın altını bir açıver anneciğim. Şimdi kızartmaya geçiyoruz.
Ne kadar?
Orta. Heh. Keşke deminden açsaydık, unuttuk bak. Neyse o zaman yağ kızana kadar ben elimi yıkayayım. Bir de su koyayım şuraya. Elime yapışmasın patates.
Durduruyorum.
Ya da yağ koyayım ya. Merhaba de.
Evet, Barış'la açtık.
Tekrar merhaba de.
Merhaba.
Buraya kamera burada bak. Buraya bak. Allah'ım maymunu seni.
Merhaba.
<laughs>
Evet, elimi yağladım arkadaşlar. Bakın sıvı yağ koydum. Daha rahat köfte haline getireceğim herhalde. Öyle. Evet. Şöyle yuvarlak yuvarlak bakın arkadaşlar.
Böyle köfte yap. Köfte.
Patates köfteleri yapıyoruz.
Nasıl koyuyorum bir göster onu.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Yavaş yap.
Yağlayınca elimi bakın çok rahat şey oldu. Patates köfte haline getiriyorum.
Tamam. Bir tane daha yap.
Hı.
Yavaş. <laughs>
Şöyle yeterli kadar alıyorum.
Yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Beş çaylarında da yapabilirsiniz arkadaşlar. Elim alışmış ya oğlum benim.
Tamam, şimdi bir daha yavaş yap yine de sen.
Yağ sıçradı.
Eline yağ alıyorsun hafif.
Elime yağ alıyorum arkadaşlar. Çünkü patateslerinizin elinize yapışır sevgili arkadaşlar.
Sonra çeviriyoruz.
Sevgili arkadaşlar. Evet.
Elimizin içine elimizin içiyle bastırıyoruz.
Evet. Evet.
Tamam, koyuyoruz.
Şey gibi.
Ya çünkü tamam <laughs> sen yapıyorsun da bunu mesela bir öğrenci yapmaya çalışsa ben mesela yapsam böyle yapamam.
Evet.
O yüzden yavaş gösterimi önemli.
Ha, tamam anneciğim. Şimdi kızartıyoruz arkadaşlar.
Şimdi mesela Ozan yaparım diyor ya, ver bakalım Ozan. Hatta şimdi aslında biz de bunu yapsak güzel olurdu da kim çekecek?
Şimdi bakın şöyle şey gibi alıyorum.
Mantı videosunu hatırlıyorum.
Bak yapıştı bile, gördün mü bak burada.
Hmm.
Ya yağlamadım.
<laughs> Mantı videosunu hatırlıyorsun.
Tuvalette klima var.
Valla evet. Yuvarlak daha güzeldi. Barış onu bırak Barış.
Anneciğim zaten Koreliler öyle yapıyor.
Bırak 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 bırak.
Biliyor musun? Koreliler öyle yapıyor. Ben öyle yapacağım bir gün mantıyı.
Ha.
Onu kutuya koyalım.
Bir tane daha alacak.
Tamam Barış.
Bir tane daha alacak.
Tamam Barış.
Hı. İstersen ben hepsini kızartırım. Son serviste gösteririz. Kapatırız videomuzu. Böyle bir...
Hepsini göstermeye gerek yok bence. Bu hepsini mi?
Yok yok, göstereyim hepsini. Kapatalım. Evet, ben hemen kızartırım. Yani şu kızarmışları bir ilk postayı gösteririz. Olur mu?
Tamam işte. Bunları gösterelim kapatalım bence.
İşte hayır anneciğim, son serviste falan göstermek istiyorum o açıdan. Kapat sen. Kızarttıktan sonra birinci postayı gösterelim. Öyle yapalım.
Şimdi bunu çekiyorum o zaman.
Bunu çek çek. Bunu göstereceğiz. Bir ışığı açalım.
Ya telefonun şeyi için.
Heh.
Ömrü için ya. O kadar bekletmeyelim. Şunu kapatalım.
Evet. Bakın arkadaşlar. Kızarıyor. Bunu böyle güzel kızartan yumurta ve sevgili arkadaşlar mısır unu.
Tamam şimdi.
Bakın. Mısır unu bunu güzel kızartıyor yani. Yumurta ve mısır unu. İkisi. Dağıttırdık mı ya? Oynadık hemen. Bir ellemeyelim oğlum. Evet. Şimdi şunu da göster anneciğim. Arkadaşlar ben şöyle yoğurtlu çorba yaptım. Yayla çorbası. Bakın daha duman üstünde çocuklara. Yoğurtlu çorba.
Oo sıçradı.
Yoğurtlu çorba. Ondan sonra gözüküyor anneciğim.
Dumanı gözüktü mü bilmiyorum ama. Yo şey şu beyaz ışıkta belli olur da.
Şunu göster anneciğim bir de o kızarırken bak. Gelsene oğlum şu günek otu. Bak şunu göstersene anneciğim yakından. Arkadaşlar bu da hindi bağı günek otu. Ben bununla banıp yiyeceğim. Çok güzel. Bu da turşumuz. Çorba, patates köftesi, turşu, domates, ketçap, mayonezimiz de var. Otumuz var. Böyle bir menü sevgili arkadaşlar.
Bence bunları gösterip kapatalım.
Anneciğim ben bir dakika Deniz. Bak.
Ya iyi, telefon ömrü için.
Tamam bugünlük böyle olsun, bir şey olmaz.
Allah Allah. Ya bu bitecek mi? Şuna bak, burada 40 kişilik şey var, patates var. Durdurayım mı istersen? Şimdi.
Durdur diyorum işte anneciğim.
Ha tamam dur.
Ya da dur şu işte şu post.
Çevirmeyi göster en azından.
Anneciğim şu postayı bir gösterelim. Acele etme. Yani izleyicilerimiz görsün. Bak şimdi dağıttıracaksın bana. Acele ettiriyorsun.
Ya çünkü böyle aynı aynı pişecek.
Ama Deniz bunu göstermek zorundayım. Dur nasıl kızardığını izleyiciler görsün.
Hı. Şöyle hiç oynamayalım. Şey oluyor, dağılacak. Evet. Kızarsın. Acele ediyoruz. Kızarmasını bekleyelim. Çaydanlığıma hep yağ sıçradı. Onu da bir sürteyim. Bak şu daha çabuk kızarıyor. Görüyor musun oğlum bu taraftaki? Her zaman acele ediyoruz ya. Bekleyelim.
O ışığı kapatsana.
Sarışı da mı kapattın?
Hı. Sarı ışık beyaz ışık birleşince çok şey oluyor görüntü.
Böyle mi ya anneciğim?
Hı hı.
Kızgın mıydı yağımız ya? Oynamayalım bak dağıttıracağım ya. Oynamayalım. İyice kızarsın. Şu bir postayı gösterelim. Ondan sonra ben kızartırım. Sonunda da açarız anneciğim. Arkadaşlar burada da turşularım var. Şu sırf yeşil domates. Yeni kurduğum bakın. Sırf yeşil domates. Dün aldım yeşil domatesi. Bunu böyle kurdum. Bunlar da kapya biberler. Böyle tek sadece kapya biber. Onları
Köfteler pişiyor mu?
pişiyor anneciğim. Onları böyle yağlayıp yiyeceğim.
Köfteler pişiyor mu?
Yiyeceğiz.
Evet. Allah Allah. Gelip gidip kontrol ediyor.
O da yiyecek. Yazık acıktı. Heh. Bak şunların ikisini oynadık. Dağıttırdık. Heh. Biraz yağı mı fazla geldi ki anneciğim? Ama bu da bol yağda kızaracak. Bunda hiç yağ yok çünkü. Son ateşte yanıyor ya. Niye çabuk kızarmıyor? Evet oluyor.
Güzel kokuyor.
Güzel mi kokmuş tatlım?
Evet.
Gelip gidip bakıyor.
Deli ya.
Şimdi ikinci de oğlum kızgın ateş ya, daha iyi olur. Kızgın ateş değildi demek ki demin. Tamam. Her şeyin ilki böyle şey olur. İyice kızarmaya başladı bak. Bir kere daha çevirdim.
Hı.
Acele ediyoruz anneciğim bak. Ondan dolayı hafif şey yaptık şunu. Dağıttırdık. Heh. Olsun.
Bir şey olmaz zaten ben 5 dakika yerim orada soğusun.
Vallahi Deniz. Alemsin oğlum.
Acıktın mı?
Heh, bak şunlar hiç dağılmadı anneciğim. Bence alalım artık.
Oldu mu?
Aha, şunlar oldu.
Ha iyi.
Bak bunlar oldu.
Bunun neyi var?
Anneciğim onun pili sıkıntılı pili.
Bir sıkıntı.
Hı hı.
Geçen defa da böyle oldu. Tamam. Şunu alırız. Heh. Evet. Şimdi ben devam edeyim anneciğim.
Şunu şöyle alayım.
Evet arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi ben devam edeceğim. Size serviste göstereceğiz arkadaşlar. Hepsini. Hepsini göstereceğim.
Aç.
Tekrar merhabalar. Hoş geldiniz kanalımıza sevgili izleyiciler. Şimdi servisi gösteriyorum. Ben hepsini kızarttım arkadaşlar. Hepsini bitirdim, kızarttım. Şimdi koyuyorum, servis yapıyorum. Şöyle. Elimle de koyabilirmişim.
Bir dakika.
Aynı kabak mücverindeki gibi başka bir servis gösterecektim. Neyse gene aynı şekilde servisimi göstereyim diye düşündüm arkadaşlar. Kabak mücverindeki gibi diziyorum gene.
Heh, şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi mayonezini sıkalım.
Ketçap.
Ay pardon. Ketçapımızı sıkalım arkadaşlar. Şu ranch sosda ondan mı sıkalım oğlum?
Ranch. Hı hı. Ha, fark etmez.
Şimdi soslarımızı sıkıyoruz. Ranch sos deniliyor buna. Hı.
This
Ya dur tamam.
Hı. Evet. Ay oğlum. Hı. Arkadaşlar günek otumuzu da şöyle kenarına koyuyorum. Hı. Otumuzu. Günek otumuz.
Dur biraz.
Evet. Bir tane daha getireyim anneciğim. Dur otumuzu. Hı. Evet. Dursa da ot sende.
Allah Allah.
Heh.
Ya, bismillah.
Evet. Böyle oldu arkadaşlar. Patates köftesi, patates mücveri, patates rüyası. Bu benim tarifim arkadaşlar. Bunu ben farklı malzemeler katarak kendim şey yaptım. Yani sarımsak falan katılmıyor aslında. Bu benim kendi tarifim oldu. Şimdi çorbamı da göstereyim. Bunu gösteremedim ama nasıl pişirdiğimi servisini de göstereyim arkadaşlar.
Bir dakika. Bir dakika. Heh.
Çorbamızı da gösteriyorum şöyle sevgili arkadaşlar. Yoğurtlu, nohutlu. Bizim aslında Isparta yöremizin bu düğün çorbası deriz biz. Bu da bizim sosun, naneli sosumuz. Böyle. Bunu da koyalım. Çocuklar çok acıktı. Bunu hemen zaten yiyeceğiz. Servisini gösterdim. Evet arkadaşlar.
Bu nasıl çıktı ya?
Barış biraz yedi.
Bu nasıl çıktı?
Çıkmış işte anne, yapışkan şey olmuş.
Arkadaşlar şöyle sunumumla birlikte size veda edeyim. Sunumum benim böyle oldu.
Bir şey göstereyim.
Arkadaşlar diğer bir yemek vlogda görüşmek üzere. Hepinize sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki yemek videosunda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz de Barış.
Görüşürüz.